Evet, P T T önünde kısıtlamalarda e, vatandaşlarımız sıra halinde. Şu anda kuyruk epey uzamış durumda.
Ama sen bırak o oynasın.
Vatandaşlar bu konuda büyük bir rahatsız.
İnsanlara dokunmasın, oynasın.
Evet hanımefendi. Şu, şu anda kaç saatten beri kuyrukta bekliyorsunuz?
Yarım saat falan olmuştur.
Evet. Diyeceğiniz bir şey var mı?
Şu anda çok yanlış buluyorum bu kuyruğu. Bu kapatma döneminde böyle kuyruğun oluşması bence çok yanlış.
Yani sosyal mesafe fazla e, yok, herkes iç içe.
Yok, yok, yok.
Evet.
Ve sabahtan beri de bu kuyruk devam ediyor. Yani bu sabahtan beri var olan bir kuyruk.
Sabahtan beri.
Evet.
Siz beyefendi?
Yarım saat.
Yarım saatten beri e, sosyal mesafe var mı bu kuyrukta?
Hayır.
Ne diyorsunuz? Daha hani daha fazla personelden çalışsa?
Daha iyi olur. Daha fazla personelle çalışması daha iyi.
Evet.
Evet.
Siz kaç saatten beri? Evet. Şu anda yarım saatte bu tam kısıtlamada böyle uzun olması kuyrukları sizce nasıl? Yanlış. Evet. Kaç saatten beri buradasınız?
Vallahi bir saati geçti buradayım.
Bir saatten beri bekliyorsunuz.
Bir saat.
Ee, pekala e, pandemi sürecinde şu anda tam kapanmada kurallara uyuyorlar mı?
Yok, yok, uyuma yok.
Uyuma yok yani.
Kesinlikle yok yani.
Yavaş işliyor.
Evet. Tabii, tabii. Sosyal mesafeyi hiç kimse e, kullanmıyor, korumuyor yani. O yüzden de ya, bu pandemi böyle devam edecek uzun süre tabii.
İsim neydi?
Necati Özen.
Necati. Necati Bey e, daha hızlı çalışabilir diyorsunuz yani.
Tabii ki, tabii ki içerideki personeli fazlalaştırarak ondan sonra ve bu şekilde bu dağılım buraya değil bankalarda yönlendirebilirler sosyal güvenlik kurumları yani. Bir P T T'ye bağlı olarak bırakmamalı diye düşünüyorum insanları. Bu sıkıntıdan dolayı zaten e, psikolojik olarak e, rahatsızlıklar var. İnsanlar iç içe yaşıyor. Bu dağılımı e, çeşitli bankalara e, dağıtarak e, bu, bu, bu önlemi alabilirler diye düşünüyorum.
Teşekkürler.
Şimdi bu P T T'deki kuyruğa bakın Allah'ınızı severseniz. Bu pandemi dolan dolayı sabahtan beri kuyruklar böyle. Kimse bir iş yapamıyor. Kimse e, işini halledemiyor. Buna bir çözüm bulunması gerekiyor. Nasıl bir çözüm bulacaklarsa bulsunlar gerçekten.
Sosyal mesafeye uyuyorlar mı?
Kesinlikle sosyal mesafe yok. Ben gittim şimdi baktım sosyal mesafe yok. Ben korkumdan girip geri çıktım ben. Ve işimi halledemeyeceğim ben. Kesinlikle sosyal mesafe yok. Buna ne olur? Buna bir yetkililer buna bir şey yapsınlar. Bir çözüm bulsunlar.
Ya bu hizmet falan değil yani. Bu işkenceden başka bir şey değil yani. Yani insanların yani buraya ne amaçla geldi, her birinin amacı herhalde birbirinden farklıdır. Ama bu şekilde olmamalı. Hem pandemi hem ülkenin başka gerçeklerine uygun değil.
Evet İsmail Bey, hayırlı işler.